Melekler, bu kişinin zihninde sahip olduğu ilişkinin her detayını hatırladığını belirtir. Paylaştılar. Küçük bir şey, bir sevgi jesti, bir kahkaha anı, hatta bir o zamanlar önemsiz görünen tartışma, yoğunlukla geri döndü. Bu sahneler tesadüfen değil, meleklerin bu kişiye yardım etme şeklidir. Gerçekten önemli olanla yeniden bağlantı kurun. Şimdi bu mesaja devam etmeden önce şunu yazın. Yorumlarda. Sevginin geleceğimi çekme yolunda olduğunu kabul ediyorum. Mesaja devam ederken, o gece hissettiği acı sadece ne için değil. Kaybettiler. Ama aynı zamanda sahip olduklarını geri almak için çok geç olacağı korkusu yüzünden. Bu korku her şeyi tutmaz. Aksine, melekler bunun onun için bir karar vermesi için bir itici güç olarak hizmet ettiğini söylerler. Açılmak, sizinle yeniden bağlantı kurmaya çalışmak ve sonunda ifade etmek için zamanları erteliyordum. Bu kadar uzun süre sakladığın şeyi. Sevgili ruh, bu kırılganlık anının. Bu kişinin yaşıyor olması, gerçek değişimin gerçekleşmesi için esastır. Uzun süre kendini görmekten kaçındı. Dikkatini dağıtmayı veya onu engelleyen bahaneler aramayı tercih etti. Hayatınızda sahip olduğunuz önemi kabul edin. Ama şimdi, melekler düşüncelerinize rehberlik ediyor. Böylece korkularıyla yüzleşecek ve harekete geçecek cesareti bulacak. O irade arasında parçalanmış. Sana koşmak ve reddedilme korkusu. Zihninde, arasında sürekli bir mücadele var. Gurur ve bağışlanma dileme arzusu. Ama melekler gösteriyor ki o kadar çok seni düşünüyor. Ayrıca hissettiği şefkat her engeli aşıyor. Bu sevgi, ihmal edilmiş olsa bile, samimi ve güçlü. Zaman ve koşullardan geçer. Ve şimdi hiç tamamen sönmemiş bir alev gibi tekrar parlamaya başlıyor. Melekler ayrıca bu günlerde bu kişinin kendisini motive eden manevi işaretler aldığını gösteriyor. Hissettiklerini takip et.
Tekrarlanan sayıları görmüş, ona seni hatırlatan şarkılar duymuş olabilir. Ya da birlikte yaşayan çarpıcı durumları hayal etti. Bu işaretler meleklerin bir şeklidir. Kalbinde hala belirsizlik olsa bile doğru yolda olduğunu doğrulayın. Ama bu kişi bu uyanıştan geçerken ne yapmalısınız? Melekler senden sakin olmanı istiyor ve zamanına güven. Hızlı cevaplar veya anında harekete geçmek isteseniz de, her insanın iyileşmek ve dönüşmek için zamanı olduğunu hatırlamak önemlidir. Bu yolu acele etmeden, ancak derinlikle yürümesine izin verin. Aynı zamanda, dikkatli olmanız çok önemlidir. Duygularınızla bağlantı kurun ve kalbinizi gelecek olana hazırlayın. Belki merak ediyorsun, bu kişi beklemeye değer mi? Melekler, nihai kararın şu olduğunu söyler. Elinde, ancak yaşadığı bu olgunlaşma sürecinin gerçek olduğunu. Bu yeniden bağlantıya yer açmaya karar verirseniz, melekler size güzel bir şey için potansiyel olduğunu garanti eder. Ve doğru. Bununla birlikte, asla hak ettiğinizden daha azını kabul etmemeniz gerektiğini de vurgularlar. Tamamlanacak şefkat karşılıklı saygıya, samimi teslimiyete dayanmalı ve birlikte büyümek için ortak bir arzu içinde. Bu arada, bu kişi onun içine dalmış durumda. Kırılan şeyi nasıl onarabileceğinizi anlamaya çalışan düşünceler. Sana söyleyeceği sözleri düşünüyor. Değiştirmek istediğinizi göstermek için yapabileceğiniz hareketlerde. Ama en önemlisi, bunu öğreniyor. Herhangi bir uzlaşmanın ilk adımı dürüstlüktür. Melekler kalbine şunu söylüyor. Oyunlar veya maskeler için daha fazla yer yok. Eğer gerçekten içindeki yerini geri almak istiyorsa, hayatınız, duygularınız ve niyetlerinizle şeffaf olmak zorunda kalacak. Sevgili ruh, melekler bunu bilmeni istiyor. Bu kişinin yaşadığı bu acı ve pişmanlık anı hikayenin sonu değil, yeni bir şeyin başlangıcıdır.
Harekete geçiyorlar. Böylece doğru zaman geldiğinde alakalı bir konuşma yapabilirsiniz. Hakikatlerin konuşulduğu ve iyileşmek ve yeniden bağlanmak için alan olduğu. Bu sabah sadece başlangıçtı. Önümüzde sadece onun için değil, sizin için de bir değişim şansı var. Melekler yanınızda kalır. Açıklık ve rehberlik sunarken, siz ve o özel kişi çok önemli bir andan geçiyorlar. O gözyaşları ve yansımaların şafağından sonra bir şey değişmeye başladı. Sanki o kişinin kalbine yeni bir ışık tutuşturulmuş, o alanları aydınlatıyormuş gibi. Korku ve güvensizlik gölgeleriyle kaplanmadan önce. Bu uyanış kolay değildi ama sürdü. Böylece sana karşı hisleri hakkındaki gerçeği görebildi. Melekler bunu takip eden saatlerde ortaya çıkarırlar. Bu yoğun duygu anında, bu kişi fikirlerini düzenlemeye ve başkalarının fikirlerini sorgulamaya başladı. İnşa ettiği engeller, duygularını uzaklaştırmak ya da gizlemek için kullandığı iddiaların farkına varıyor. Artık anlam ifade etmiyorlar. Bu farkındalık, acı verici olsa da, olası bir buluşmaya doğru ilk adım. Mesajı bölümlere ayırmadan önce, eğer hala kanala abone olmadıysanız, sizi buna davet ediyorum. Bu, alakalı içerik oluşturmaya devam etmemize yardımcı olur. Senin için. Şimdi, mesaja devam ederken, bu kişinin kalbinde parlayan bu yeni ışık onu da beraberinde getiriyor. Umut ve korkunun bir karışımı, neyi yeniden inşa etmek için hala zaman olduğunu umuyoruz. Kaybolmuştu. Ama aranızdaki duygusal mesafenin geri döndürülemez hale gelmesinden de korkuyorum. Melekler sizden bu karışıklığın normal olduğunu anlamanızı istiyor. Sonuçta duyguları yaşıyor. Uzun bir süre kaçınmaya çalıştı. Şu anda onu en çok etkileyen düşüncelerden biri, görünmeden size nasıl yaklaşacağınızdır. Yanlış veya sadece suçluluk duygusuyla yönlendirilir.
Boş sözlerin yeterli olmayacağını biliyor. Kalan yaraları iyileştirmek için ve böylece melekler kalbine rehberlik ediyor. Niyetlerini gerçekten yansıtan kelimeleri ve jestleri bulsun. Şu anda, o meydan okuma ile karşı karşıya. Gurur ve direnişi geride bırakmak ve açılmak için gereken kırılganlığı kucaklamak. Kalbin. Ama bu senin için ne anlama geliyor sevgili ruh? Melekler bunu anlamanı istiyor. Hem onun hem de senin için bir hazırlık anı. Bir sonrakini vermek için cesarete katılırken. Adım. Ayrıca bu çağrıdan gerçekten ne istediğinizi düşünmeye davetlisiniz. Kalbiniz bu kişiyi geri almaya hazır olacak mı? Geçmişin yaraları şunlar olabilir. İyileştin mi? Bunlar sadece sizin cevaplayabileceğiniz sorular. Fakat melekler, her kararı yönlendirmek için yanınızda olacaklarını garanti eder. Melekler gösteriyor ki son saatlerde bu kişi çok önemli bir şeyin farkına varmaya başladı. Sen sadece bir anı ya da bir hatıra değilsin. Geçmişin figürü. Daha büyük bir şeyi, yapılan hataları ve söylenmeyen kelimeleri aşan bir şeyi temsil ediyorsunuz. Hayatının önemli bir parçası olduğunuzu, en basit anlarda bile anlam ve amaç getiren biri olduğunuzu hissediyor. Bu görüş, evrenin yoluna koyduğu küçük işaretlerle pekiştiriliyor. Düşündüren bir şarkı olabilir. Sende görmezden gelinmesi imkansız görünen bir tesadüf, hatta onu yönlendiren bir rüya. Mutlu günler için birlikte yaşadılar. İşte bu ayetler meleklerin nasıl. Bu yol belirsiz ve korkutucu görünse bile, onun doğru yolda olduğunu teyit ederler. Ve sana gelince, sevgili ruh, melekler şu anda senden ne yapmanı istiyor? Senden kalbini açık tutmanı istiyorlar. Ama akıllıca. Bu, neyi dinlemeye istekli olmak demektir. Bu kişi söylemeli, aynı zamanda duygularını ve sınırlarını da onurlandırmalıdır. Acele etmeye gerek yok ya da aceleci kararlar verin. Meleklerin zamanı mükemmeldir ve her şeyin doğru zamanda gerçekleşeceğini garanti ederler.
Bu kişi yaklaşmaya hazırlanırken, melekler odaklanmanızı ister. Kendisi. Öz sevgiyi geliştirin, özgüveninizi güçlendirin ve kendinize sevgiyi hak ettiğinizi hatırlatın. Doğru, saygılı ve samimi olsun. Sizinle bağlantı kurmak için bu zamanı kullanın. Duygular ve geleceğiniz için gerçekten ne istediğinize karar vermek. Melekler de bilmenizi ister ki, bir kişi sadece seninle değil, kendisiyle de kendini kurtarmanın bir yolunu arıyor. Geçmişi değiştiremeyeceğini anlıyor. Ancak yine de daha fazla gerçeğin ve daha fazla teslimatın olduğu farklı bir gelecek yaratabileceğine inanıyor. Bu süreçte melekler öyle davranıyor ki tekrar karşılaştığınızda çevre. Samimi ve anlamlı bir sohbete hazır olun. Bu buluşmanın bir an olmasını istiyorlar. Söylenmemiş kelimelerin ifade edildiği şifa. Affedilmeye yer olduğu yerde. Eğer teklif etmek istiyorsan. Sevgili ruh, melekler bunu bilmeni istiyor. Şu anda olan şey tesadüfen değil. Dökülen her gözyaşı, her yansıtıcı düşünce, her anı. Daha büyük bir planın parçası, sadece restore etmeyi amaçlayan bir plan. Kayıp, aynı zamanda her ikisi için de büyüme ve öğrenme sağlar. Bu sürecin merkezindesiniz ve melekler gücünüzün ve gücünüzün olmasını sağlıyor. Gelecek olanla başa çıkmak için bilgeliğe ihtiyaç vardı. Senden kendine güvenmeni istiyorlar ve verdiğiniz kararlarda, çünkü hepsine sizin verdiğiniz şefkat ve ışık rehberlik edecektir. Yüreğinde taşır. Bu bir hazırlık, yenilenme ve umut zamanıdır. Meleklerin bu kişinin kalbinde yaktığı ışık, sizin içinizde parlayan ve uygun anı bekleyen aynı ışıktır. İkisinin de yolunu aydınlat. Melekler bu hassas anı yönlendirmeye devam ediyor. Ve dönüştürücü. Sizin için çok şey ifade eden kişi, her şeye meydan okuyan bir iç savaş yaşıyor. Kendini ve duygularını bildiğine inandığını. Yıllar boyunca etrafına engeller inşa etti. Kalbiniz, kendinizi olası reddetmelerden, hatalardan veya zayıflıklardan korur. Ama şimdi, bu engeller senin için hissettiklerinin gücünden önce çöküyor.
Korku, düşüncelerinizde sürekli bir yankı gibi mevcut kalır. Sözlerinin yeterli olup olmayacağını merak ediyor. Kalbine dokunmak için, eğer onu dinlemeye istekli olursan ve hepsinden önemlisi, eğer bir şansı daha hak ediyor. Melekler, bu düşüncelerin zihninin büyük bir bölümünü işgal ettiğini, ancak yanlarında da getirdiklerini ortaya koyuyor. Değişmek, bu kendinden şüphe ve gurur döngüsünden kurtulmak için derin bir istek. Uzak tutuldu. Ne yapılması gerektiğini düşünürken, böyle bir kişiye artan bir duygu eşlik eder. Aciliyet. Hayatın beklemediğini, her günün geri gelmeyen bir fırsat olduğunu biliyor. Korku onun harekete geçmesini engellemeye çalışsa da, sizinle yeniden bağlantı kurma isteği daha güçlü. Melekler kalbine zor olsa bile gerçeğin içinde güç olduğunu söylüyor. İfade etmek için. Melekler, aranızdaki belirli anları, görünebilecek anları hatırladığını gösteriyor. Yaygın ama şimdi tamamen farklı bir anlam kazanıyor. Belki de zor bir günde ona verdiğin bir gülümseme, bir cesaret verici söz, hatta içindeki sessiz varlığındı. Desteğe ihtiyacı olduğu bir zaman. Bu anıların her biri bir alev gibi davranır. Bu, hayatınızda her zaman özel ve yeri doldurulamaz biri olduğunuz kesinliğini yeniden alevlendirir. Sevgili ruh, melekler sizden bu kişinin bundan daha savunmasız olduğunu bilmenizi ister. Asla. Dışarıdan her şey kontrol altında gibi görünebilir. Ancak içeride bir fırtına var. Artık içine alamayacağı duygular. Korku ile onu takip etme arzusu arasındaki dengeyi bulmak istiyor. Kalp sana soruyor. Ama bu kolay bir iş değil. Melekler onun yanındadır. Her adımı, her düşünceyi, her hareketi onun yönünde yönlendirmek. Bu arada, senin de olman doğal. Eğer soru soruyorsan, deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın ve daha ilham verici içerikler için kanala abone olun.